Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz oyun hamuruna şekil vereceğiz. Waffle dondurma yapacağız arkadaşlar.
Ne yaptınız?
Ama yavaş açıyoruz lütfen. Bakın arkadaşlar, bir dakika ben arkadaşlar tanıtımını yapayım lütfen.
Başka.
Evet arkadaşlar, bakın içinden kalıpları ve oyun hamurları çıkıyor.
Anne ver açayım. Oyun hamuru yok mu? Anne bunu nereye koyayım?
Bak Mehmet Yaşar, biz dondurma yaptığımızda çubuk çıkıyor ya içinden.
Anne bunu nereye koyayım?
Dondurma kalıbının aynısından var. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun hamuru. Bakalım arkadaşlar nasıl yapacağız.
Oh. Pembe var. Siyah da var.
Pembe var, kahverengi var, turuncu var. Bakın bu turuncu, bununla turuncuyu kalıp yapabiliriz.
Anne ben dondurma şekli yapacağım.
Bakalım bu neymiş? Bu da dondurmaları, o da.
Şu, ben bunu yapacağım. Anne ben oyun hamurunu açıyorum.
Evet, açabiliriz. Evet arkadaşlar, videonun başında söylüyorum.
Anne ben bu şey.
Lütfen kanalımıza abone olup videolarımızı beğenin arkadaşlar.
Anne çok yumuşak.
Yumuşak bakalım arkadaşlar, bakın. Çok güzel.
Benimki de yumuşacık.
Evet arkadaşlar.
Mis.
Anne açabilir misin?
Açsın Ayşe, Emine sana açsın bakalım. Mehmet Yaşar, hadi yap oğlum. Ver şunları bana.
Anne bunu buraya yerleştir.
Anne bunu da alır mısın? Nerede?
Anne yedi buraya.
Anne ya da ben turuncu.
Sen yap bak, böyle bastır bastır.
Ben turuncuyum.
Ben
Şöyle senin de el kasların gelişmiş olur.
Bunu mu? Turuncu.
Evet arkadaşlar, siz de böyle evde oyun hamuru varsa el kaslarınızı güçlendirebilmek için oyun hamuruyla oynayabilirsiniz.
Anne bu makası alır mısın? Anne.
Ama annenizin falan
Aa, çok
Babanızın.
yardımıyla, babanızın yardımıyla, ablanız varsa ablanızın yardımıyla, abiniz varsa abinizin yardımıyla yardım isteyebilirsiniz arkadaşlar.
Ah. Yardım isteyebilirsin. Versene çocuğum.
Bakalım.
Anne dondurma yap.
Hmm.
Yapabilir misin? Bu dondurma değil. Ben bilmiyorum. Anne ben de...
Hadi yapın bakalım nasıl oluyormuş arkadaşlar. Ben burada bir resme bakayım. Mehmet Yaşar bak, buradaki resimde şöyle yapmış.
Çubuğu ne?
Gördün mü? Bu waffle bir tatlı oğlum. Tamam mı? Bak bu mesela o.
Anne bana çubuk kalmıyor.
Lafı. Memoş'takini al.
Mehmet Yaşar onu ver. Bununla sen bunu, bunu, buna ihtiyacın yok senin.
Kalıplarda şöyle arkadaşlar. Bununla waffle yapıyoruz. Onunla bakın arkadaşlar Emine ne yapıyor.
Anne siyahı var.
Siyah yok ki oğlum. Kahverengi var.
Anne bu nasıl kapanıyor ya?
Arkadaşlar şöyle şekil alıyor. Emine bakayım.
Anne ben bu şekli bozacağım.
<laughs> O nasıl dondurma?
Başka bir şekil yapacağım.
Ver bir bunu.
Al Ayşegül.
Gel
Anne bu kutuyu çeker misin?
Tamam, ver alayım ben onu. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Bak şöyle.
Nasıl? Aa bu ama değişik.
Resme de bakabilirsin. Bak ne yapmış?
Anne.
Bunun içinde şu kutu var ya.
Al.
Buna var ya. Böyle dondurma koymuş. Üstünden de şekiller vermiş. Çok güzel yapmış.
Bak al bunu, bunu da.
Sen de yapabilirsin. Onu benzet. Hadi anneciğim. Hadi bakalım.
Burada çilekle dondurma şekli de var.
Evet. Onu işte güzel böyle hamurlarla güzel güzel şekiller verebilirsiniz.
Aç onu. Hemen.
Evet arkadaşlar, bunun gibi bir videomuz daha var.
Anne dondurma yaptım sana.
O da inşaat adam videosu.
Anne kakaolu dondurma.
Ona da bakmanızı öneririm. Evet arkadaşlar, bu da Mehmet Yaşar'ın dondurması. Bunun bir tadına bakalım. Ay ne kadar güzel bir dondurma olmuş arkadaşlar.
Anne bir de bunun tadına var.
Çikolatalı dondurma. Evet, bu da çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ellerine sağlık. Çok beğendim. Bak şununla da şöyle yap. Şunun içine koy biraz oyun hamurundan. Tamam mı? Bir de şöyle bir
Renk alalım.
renk alabilir miyiz Ayşegül?
Anne ben
Tamam.
ahma.
Şöyle.
Bu yengi istemiyor Ayşe.
Mesela resimde ne yapmıştı? Göz yapmıştı.
Anne Ayşegül bunu istemiyor.
Şöyle bir yuvarlak yap bakalım.
Anne açar mısın?
Anne
Şöyle koy.
Turuncu.
Ayşegül kırmızıyı açıyor.
Kahverengiyle de göz yap mesela.
Anne Ayşegül onu açıyor.
Al küçük.
Anne Ayşegül şu turuncuyu açacak.
Tamam. Koy bakalım onu. Resimdeki gibi yapın bakalım.
Ya ben turuncuyu istiyorum. Kahverengi.
Evet arkadaşlar, siz oyuncağımızı nasıl buldunuz?
Gerçekten kahverengi. Kahverengi çok güzel.
Beğendiniz mi arkadaşlar? Eğer beğendiyseniz e, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Kırmızı var.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne Ayşegül kahverengi aldım.
Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar bu da böyle bir dondurma yapmış Emine. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Şimdi al bakalım.
Anne bu oyunu vuru. Lütfen oyna.
Evet arkadaşlar, oyun hamuruyla, slime'la oynamak gerçekten eğlenceli.
Al anne sen de çık.
Böyle stres atıyorsunuz. Ben de bir tane yapayım mı?
Evet.
Ben de şunu yapayım bari. Ama çok oluyor sanki.
Biraz koparmalısın. Getir anne.
Tamam, kapat böyle bakalım.
Anne ben sana dondurma yapıyorum burada.
Çıkart bakalım. Şunu şöyle şuradan kesersin.
Anne bak ne şekil geliyor.
Çek, kopar oraları.
Ay.
Ayşegül var.
Ya.
Bozmadan kızım.
Of. Anne.
Efendim.
Anne dondurma.
Arkadaşlar bu da benim yaptığım dondurma. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? <laughs> Bir de tadına bakalım. Sen de bak bir tadına. Aa, çok güzel oldu.
Anne diğer çubuk nerede?
Mehmet Yaşar'da. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Anne al dondurmanı. Dondurmanı al. Anne don.
Arkadaşlar bu da Mehmet Yaşar'ın dondurması.
Arkadaşlar.
Bir tadına bakalım. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık dondurmacı usta.
Anne bu kap. Anne bu şele.
Portakallı.
Portakal.
Evet arkadaşlar.
Yok mandalina.
Mandalinalı mı? Tamam. Evet arkadaşlar, Emine arkadaşlarına veda et.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.